Kendine hizmet etmeyeni bırak. Hayatta hepimiz zaman zaman tutunuruz. İnsanlara, alışkanlıklara, geçmişte yaşananlara, hayal kırıklıklarına, hatta bize zarar veren düşünce kalıplarına. Bu tutunmalar farkında olmadan üzerimize yük bindirir ve ilerlememizi engeller. Kendini özgür bırakmak için önce geçmişi bırak. Bu kayıtta bırakmanın önemini, neden zor olduğunu, nasıl uygulandığını ve kendimizi daha hafif hissetmeniz için somut adımları ele alacağım. Bırakmak bir son değil, aksine bir başlangıçtır. Hayatınızda bıraktığınız her şey size daha fazla özgürlük ve alan kazandırır. Bu süreci bir ağacın dökülen yapraklarına benzetebilirsiniz. Ağaç yapraklarını bırakarak kışa hazırlanır ve baharda yeniden çiçek açar. Biz de hayatımızda artık işe yaramayan, bize zarar veren ya da büyümemizi engelleyen şeyleri bıraktığımızda kendimize yeni fırsatlara yer açmış oluruz. Bırakmanın zorluğunu anlamak bu süreci kolaylaştırabilir. İşte bırakmayı zorlaştıran temel nedenler. Bağlanma ihtiyacı. İnsan doğası gereği bağlanmaya meyillidir. Bu bağ bazen sağlıklıdır, bazen ise bizi aşağı çeker. Bir ilişki, bir alışkanlık ya da bir düşünceye gereğinden fazla anlam yüklediğimizde ondan kopmak zorlaşır. Bilinmeyen her zaman korkutucudur. Bildiğimiz ve alıştığımız şeyleri bırakmak bizi belirsiz bir gelecekle yüzleştirir. Hayatımızdaki şeyleri kontrol etmek isteriz ancak bırakmak bu kontrol ihtiyacını sorgular ve bizi akışa teslim olmaya davet eder. Bazen sahip olduklarımız kimliğimizin bir parçası haline gelir. Bir şeyden vazgeçmek kendimizden bir parçayı kaybetmek gibi hissettirir. Bırakmak bizi eksiltmez. Aksine gerçek kimliğimizi ortaya çıkarır ve bizi büyümeye davet eder. Bırakmak sadece eskiyi geride bırakmak değil, aynı zamanda kendinizi yenilemek, özgürleştirmek ve hayata daha güçlü bir şekilde devam etmektir.
Bırakabildiğinizde zihinsel ve duygusal yüklerden kurtulacak, hayatı daha hafif ve keyifli olarak yaşayacaksınız. Gereksiz şeylere tutunmak enerjinizi tüketir. Bıraktığınızda bu enerjiyi kendinize ve sevdiklerinize yönlendirebilirsiniz. Eskiyi bıraktığınızda hayatınıza yeni fırsatların girmesi için alan açmış olursunuz. Kontrolü bırakıp hayatın akışına güvenmek ruhunuzda derin bir huzur yaratır. Bırakma sürecinde birçok karmaşık duyguyla karşılaşabilirsiniz. Bu duygular normaldir ve bırakmanın parçasıdır. Bırakırsam ne olur korkusu, sorusu zihninizi kurcalar. Bir şeyi geride bırakmak bazen kayıp hissi yaratır. Ya yanlış yapıyorsam gibi düşünceler sizi rahatsız edebilir. Bıraktıktan sonra hissettiğiniz hafiflik ve huzur bu sürecin ödülüdür. Bu duyguları takip edin ve onlarla savaşmak yerine onları anlamaya çalışın. Kendinize karşı şefkatli olun. Bırakmaya karar vermeden önce hayatınızda size hizmet etmeyen şeyleri belirleyin. Şu soruları kendinize sorun. Bu şey beni mutlu ediyor mu? Bana ilham veriyor mu? Yoksa enerjimi mi tüketiyor? Hayatıma anlam katıyor mu? Gerçek bir değişim ancak kendinize karşı tamamen dürüst olduğunuzda başlar. Tutunduğunuz şeylerin hayatınızdaki yerini ve etkisini objektif bir şekilde değerlendirin. Bırakma sürecinde duygularınızı bastırmak yerine onları ifade edin. Yazmak, konuşmak ya da meditasyon yapmak bu konuda etkili olabilir. Küçük adımlarla başlayın. Her şeyi bir anda bırakmak zorunda değilsiniz. Küçük adımlarla başlamak süreci daha yönetilebilir hale getirir. Örneğin fiziksel alanlarınızı temizleyerek başlayabilirsiniz. Bırakmak hayatın doğal akışına güvenmeyi gerektirir. Her şeyin bir zamanı olduğunu kabul edin ve akışta kalmaya çalışın. Meditasyon ve nefes çalışmaları bırakma sürecinde sizi destekler. Derin nefes alıp verirken sizi rahatsız eden her şeyi nefesinizle birlikte serbest bıraktığınızı hayal edin. Bırakmak kendinizi affetmeyi de içerir. Geçmişte yaptığınız hataları kabul edin ve kendinize karşı nazik olun. Bırakmak istediğiniz şeyler için net niyetler belirleyin. Örneğin geçmişin yüklerini serbest bırakmaya ve hayatımı sevgiyle doldurmaya niyet ediyorum.
Bırakma sürecinde sevdiklerinizden destek istemekten çekinmeyin. Yalnız olmadığınızı bilmek bu süreci kolaylaştırabilir. Bırakmak bir süreçtir ve zaman alabilir. Kendinize karşı nazik olun ve bu yolculuğu aceleye getirmeyin. Bir defter alın ve size hizmet etmeyen her şeyi listeleyin. Ardından bu şeyleri neden bırakmak istediğinizi yazın. Bu yazıyı yırtmak ya da yakmak, duygusal bağları kesmenin güçlü bir yolu olabilir. Evinizde artık kullanmadığınız eşyalardan kurtulun. Bu, fiziksel dünyanızdaki gereksiz yükleri bırakmanıza ve zihinsel alan yaratmanıza yardımcı olur. Bağ kesme meditasyonu yaparak sizi tüketen insanlarla ya da durumlarla olan enerjik bağları serbest bırakabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve derin nefes alın. Nefes verirken sizi rahatsız eden duyguları serbest bıraktığınızı hayal edin. Hayat, gereksiz yükleri bıraktığınızda daha hafif, daha anlamlı ve daha huzurlu hale gelir. Bırakmak kaybetmek değil, özgürleşmektir. Şimdi kendinize şu sözü verin. Kendime hizmet etmeyen her şeyi bırakmaya hazırım. Geçmişin yüklerinden özgürleşiyorum ve hayatımı sevgi, huzur ve mutlulukla dolduruyorum. Unutmayın, bırakmak bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Kendinizi bu yolculuğa bırakın ve özgürlüğün tadını çıkarın.